Yaylarınız müzelerde gördüğümüz Osmanlı yaylarına ne kadar benziyor?
Hüseyin Fatih Koyutürk sormuş.
Evet.
Müzelerdeki Osmanlı yaylarına ne kadar benziyor?
Evet, bu soru da güzel bir soru.
Sizin yaylarınız.
Şimdi form olarak baktığımızda Osmanlı formunda olduğu için müzedeki yaylara oldukça benzer bir formda. Ama tabii ki de boynuz kullanılarak organik yapılan, yani organik olarak gördüğünüz müzelerdeki yaylarda biraz daha kalın ve kaba bir yapısı var. Çünkü daha güçlü yaylar. Yani elimde tuttuğum yayın sanıyorum 5-10 katı bir kuvvetli olduğu için çok daha kalın bir yapısı var. Ancak ona göre tarihi görünümünden uzaklaşmadan üretmeye çalıştığımız ve performans ürünü olarak üretmeye çalıştığımız bir model. Onun için de ağırlık dengesi oldukça önemlidir bir yaydaki. Tabii ki burada bazı püf noktalar var. Bunları çok paylaşmayı biz de istemiyoruz. Çünkü yaptığımız Ar-Ge çalışmaları sonucunda yıllar boyunca ulaştığımız veriler var burada. Herkesce bilinir ki mesela kasanların hafif olması yayınızın da hafif olması anlamına gelir ve okun çıkış hızını etkiler ve biz burada tarihi görünümden aslında kaçınmadan aynı zamanda yayın performansını da düşünerek çalışmalar ve yenilikler yaptık diyebilirim.